Merhabalar, bugünkü tarif çilekle hazırlandı. 350 gram kadar çilek kullandım. Çileklerin uç kısımlarını temizleyip detaylı tarife başlayacağım. Çileği bir de böyle deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. Sizlere önerimdir. Daha önce deneyenler zaten bilirler lezzetini. Denemeyenler için de hem fikir olsun istedim hem de lezzetli güzel bir öneri. Çilekleri ortadan ikiye kesiyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Çilek toz şekerde ben hamuru hazırlayana kadar bekleyecek. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya ekledim. Yarım çay kaşığı kabartma tozu ilave ettim. Malzemeleri yoğurdum. Hamuru hazırlamak için dolu dolu bir su bardağı un artı 2 yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Hamuru toparladım. Hamur ben çileği pişirene kadar dinlenecek. Çok fazla ezmeyeceğim. Normal bir reçel kıvamından hafif daha akışkan bir kıvam olacak. Bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekledim. Biraz mayhoşluk olsun diye. Yaklaşık 20 dakika kadar kaynattım, pişirdim. Tabii ki bu süre ocağın performansına göre farklılık gösterebilir. Soğumaya bıraktım hazırlamış olduğum çileği. Hamurları mandalina büyüklüğünde birkaç parçaya ayırdım. Ufak bir parçayı da üzerine eklemek için buzdolabına aldım. Ayırmış olduğum hamurları yağladığım küçük güveçlere aldım. Elimle açarak iyice bastırarak kenarlarına kadar yaydım.
Çatal batırdım kabarmasın diye. 200 dereceli fırında yaklaşık 15 dakika pişirdim. 15 dakika pişirmiş olduğum hamurların üzerine soğuttuğum pişen çilekleri alıyorum. Üzerine bir parça hamur ayırmıştım. Buzdolabında beklettim. Sonra güveçlere böldüm. Parça parça. Çok fazla olmadığı için az miktarda hepsine yetecek şekilde ayırdım. Tekrardan fırına gönderdim. 180 dereceli fırında 35 dakika daha pişirdim. Sonra fırından çıkarttım, soğuttum ve servis tabağına aldım. Üzerine biraz çileği pişirdiğim sostan kalmıştı. Tekrardan üzerine döktüm ve afiyetle yedik. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.